Baba ne yapıyorsun?
Tıraş oluyorum kızım.
Bugün okulda öğrendim. 2 dakika boşa akıtılan su günde 10 litre suyun boşa tüketilmesine denk geliyormuş. 81 milyon kişi günde 10 litre suyu boşa harcarsa 81 milyon tane ağaç susuz kalır. Herkes böyle bilinçsiz kullanırsa yaşam kaynağımız sona erer.
Haklısın. Ben bu şekilde hiç düşünmemiştim. Özür dilerim.